Şimdi şöyle söyleyeyim, piyasada çok ciddi bir kriz var. Yani benim 20 yıllık bir satış pazarlama hayatım var. 10 yıllık emlakçılık hayatım var. Burada gördüğüm ikinci büyük kriz diyebilirim bu. Kriz de siyasi olmuştu biliyorsunuz. Elizabeth döneminde böyle bir kriz yaşamıştık. Onda da piyasa durmuştu. Genel olarak piyasada bir durgunluk olması aslında söz konusu. Fakat tabii emlak sektörü direkt yatırımcı ile ilgili olduğu için emlak sektörü bu krizlerle direkt etkilenen sektörlerden veya başta gelen etkilenen sektörlerden bir tanesi. Ciddi bir durgunluk var. Bunun temel sebepleri insanların alım gücünün azalması, ileriye doğru güvenle bakmaması. Çünkü yatırımcının dışında bizde insanlar hayatı boyunca biriktirdiği parayla bir kere daire alabiliyor biliyorsunuz. En fazla iki daire alabiliyor yani. Veya birine oturacak, birini yatırım için, kira getirisi için alıyor. Şimdi piyasada tabii güven azaldığı zaman yatırımcı ve daire alacak insanlar kendini geriye çekiyorlar. Faizlerin çok yükselmesi, tabii bunun doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Çünkü konut sektöründeki fiyat artışının yani olmaması gereken fiyat artışını durdurabilmek için devletin aslında uyguladığı bir politika bu. Çünkü başka türlü şeyi durduramadılar. Fiyat artışını durduramadılar. Sürekli sebepsiz olarak fiyat artıyor. Yani dolar artıyor, fiyat artıyor. Altın artıyor, fiyat artıyor. Demir, çimento artıyor, fiyat artıyor. Fakat hiç düşme olmuyor. Yani maliyetlere düşme olduğu zaman bizde fiyatlar geriye gelmiyor. Bunlar tabii temel etkenler. Yatırımcının faizlerin yüksek olmasından dolayı banka faizine yönelmesi tabii direkt etkiliyor bizi. Asıl temel sebep bu. Çünkü gerçekten çok yüksek şu anda. Yani 3 milyon ortalama bir daire fiyatı dersek bunu bankaya faize yatıran insan bir senede yaklaşık 1,5 milyon lira faiz getirisi elde ediyor. Tabii enflasyon şartlarında bu mantıklı mıdır değil midir bilemiyorum ama insanlar için cazip geliyor. Çünkü böyle bir olayla 50 bin liraya kendine bir daire tutmuş olsa Kütahya'nın en iyi dairesini, hatta villasını, eline yaklaşık 100 bin lira, 70 bin lira para kalıyor daha kişilerin. Tabii bu gün için değerlendirildiğinde cazip görünse de ileride muhakkak ki sıkıntı yaratacaktır. Ama şu anda piyasa bu. Bakın temel sebep piyasadaki güvenin azalması. Yani bu bir tek emlak sektörü için değil. Yani ben pandemiden önce eve damacana su alıyordum 7 liraydı. Şu anda 75 lira suyun fiyatı. 10 kat artmış yani. Şimdi bu sektördeki bütün sektörlerdeki bilhassa gıdada sebepsiz yere dediğimiz gibi yükseliş var. 2,5-3 liraya aldığımız sebzeyi şimdi 25-30 liraya alıyoruz. Maaşlar buna göre arttı mı? Artmadı tabii. İnsanlarda tabii ileriye dönük bir güvensizlik olduğu için bu başta emlak olmak üzere bütün sektörleri şu anda etkiler pozisyonda. Ha bir geçiş dönemi midir? Ben geçiş dönemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü devlet Biraz işte bu sektördeki fiyat artışını engelleyebilmek için, tabii fiyat artışının sebeplerine kime sebep olduğu tartışılır. O konuya girmek istemiyorum siyasi olduğu için. Ama engelleyebilmek için böyle bir önlem almak zorunda kaldı. Ben 2024'ün sonuna doğru düzeleceğini zannediyorum. Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Ben 10 yıllık emlakçıyım. Kiralık dışında telefonumuz çalmıyor diyebilirim yani. Çok nadir çalıyor ya da yani böyle insanlar şeye bakmıyorlar mesela sahibinden girdiğimiz ilanlardan telefon gelmiyor. Branda asmışız mesela Atatürk Bulvarı'na daireye. Onu gören arıyor kaç para diye. Fiyatı duyan kapatıyor zaten. Öyle bir pozisyon var şu anda. Ha satış olur mu? Olur. Mesela apart daireler var. Atıyorum 1.700, 1.800. Sahibi sıkışıyor mesela. 1.200, 1.300 diyor. Bunu hemen yatırımcı geliyor alıyor. Küçük rakamlarda bankadan kredi almak mümkün. Mesela 200-300 lira banka veriyor hemen kredi ama onun dışında zaten bankalar şeyi kapatmış durumda şu anda. Yani ne taşıtta ne evde konut kredi vermiyorlar yani. Başvuru almıyor banka yani. Etkiler tabii inşaat sektörde yani mesela daha önceden bize arsa gelirdi, müteahhite verdik hemen alırlardı. Ben de mesela çevre yolu üzerinde arsa var çok güzel şu anda 2-3 tane. Müteahhit arıyorum bulamıyorum 6 aydır yani. Kimse şey yapamıyor yani giremiyor. Ki %45, %50, %60 da geliyordu müteahhit mesela kat karşılığı oranlarda. Şimdi %25 de veremiyorsunuz yani o derece. Yani. Ama fiyatlar geri geliyor, ben öyle söyleyeyim size. Yani tabii çok doğru mu olur bunu söylemem bilmiyorum ama bir dairenin fiyatı 3 milyon mesela. Şu anki durgunlukta 2,5 milyon nakit götürün koyun, herkes dairesini verir yani. Pozisyon ona geldi şimdi. Kesinlikle gelmiyor. Yani denetleme aslında emlak sektörü başta olmak üzere devletin bütün sektörlerde yapması lazım bunu. Bir taban fiyat, tavan fiyat koyması lazım devletin. Bu domatesde de böyle, emlakta da böyle, gıdada da, her şeyde böyle. Yani insanlar atıyorum televizyonu açıyorsunuz, adam bağırıyor orada. Bahçede mandalina 50 kuruş alan yok diye. Aynı mandalina bakıyorsun pazarda 30 lira, 25 lira. Yani bunun bir mutlaka şey olması lazım. Yani tabii maliyeti var, yol maliyeti ama 50 kuruşa satılan şey yol maliyetiyle 25 lira olması mümkün değil yani. Demek ki birileri oynuyor fiyatlarla yani. Bu kesinlikle iyi bir yere temas ettiniz. Yani devletin bu mekanizmayı kurması gerekiyor artık. Serbest piyasa ekonomisi bizim şeyimize uymadı. Toplumumuza uymadı. Yani devlet diyecek ki kardeşim bu sahibinden girdiğinizde mesela orada şey veriyor. Ali Paşa Mahallesi ortalama konut fiyatları diyorsun, çıkarıyor sana. Ay ay bir şey var. Şimdi devlet bunu çok rahat yapabilir. Atıyorum burada metrekare maaşı tamamen örnek için söylüyorum. 500 lira. Devlet der ki tabanı 400 veya tabanı serbest bırakır, adam sıkışır satar. Ama kardeşim 550-600'ün üzerine burada şey koyamazsın. Fiyat koyamazsın. Çünkü buranın arsa maliyeti bu. İnşaat maliyeti zaten değişmiyor biliyorsunuz. Her yerde aynı. Senin kar marjın şu. Bu şekilde satacaksın. Ama bizde işte kar marjlarında şey yok. Yani bir denetim yok, belirlilik yok yani.
Esnaf, normal esnaf %25 karla satarken farklı sektörde adam %300 de satıyor mesela yani. Olmaması lazım. Yani kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Ben o konu çok önemli bir konu. Devletin bunu kesinlikle şey yapması gerekiyor.